Efendim hoş geldiniz. Gözlerimiz yollarda kaldı. Nerede kaldınız?
Ah, kusura bakmayın, komşulara takıldık da biraz.
Rica ederim. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Buyurun efendim, buyurun. Şöyle buyurun. Buyurun efendim, sizi şöyle alalım. Hı. Geçin şöyle.
Mersi.
Oo, bu ne hazırlık kolonel. Elçilikte kokteyl prolonje gibi.
Aman efendim, ne yaptık? Teveccühünüz. Buyursunlar, buyursunlar efendim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Mersi, siz?
Fena değil.
Bedri, şaraplarınız buz gibi olmuştur inşallah.
Olmuştur zannederim paşam. Şaraplar dolapta mı Meliha?
Dolapta efendim. Onu da mı ben açacağım?
Hemşire hanım, soğukların servisine başlayalım isterseniz yavaş yavaş.
Baş üstüne komutanım. Tövbe yarabbi. Bedri, gelir misin biraz şekerim? Hı?
Geliyorum hayatım.
Evlenmişsiniz, öyle mi?
Evlendik efendim, çok mutluyuz. Değil mi Savaş?
He, idare ediyoruz.
Ne mutlu, ne mutlu.
Şu peyniri sizin için özel olarak seçtim Güzide Hanım. Sevdiğinizi biliyorum. Tadar mısınız lütfen?
Şarabın yanında iyi gider.
Afiyet şeker olsun. Bedri, ne oldu şaraplar ya?
Geliyor paşam.
Aslında ben şimdi bir kadeh Campari'yi tercih ederdim. Var mı acaba?
Campari? Soralım efendim, derhal.
Maalesef babacığım. Hiç sorma. Kamparimiz yok.
Ya. Hanımefendi, şöyle bir akşam bir piyano getirsek de şuraya. Şöyle küçük bir konser versiniz bize. Nasıl olur?
İyi olur da piyano getirtmek mümkün mü buraya?
Heh, ne demek hanımefendi? Siz emredin. Sadece kuyruklu mu kuyruksuz mu onu söyleyin. Emir telakki ederim. Koyarız bir censeye. Bedri!
Hizmetçisi olduk paşanın. Gelininiz de oturdu maşallah baş köşeye misafir gibi. Bir işin ucundan tutayım demiyor.
Sen de bir şey söylemiyorsun ama Meliha.
Daha ne söyleyeceğim Bedri? Delirtme şimdi beni. Evlendi, iş bitti. Dayadı kıçını bize hanımefendi.
Babasının yanından ayrılamıyor belki Meliha. Adamın heyecandan eli ayağı dolaşıyor baksana.
Azgınlık denir buna bu yaştan sonra Bedri, azgınlık.
Buz kovası nerede Meliha?
Bak şu rafa Bedri, nerede olacak? Aa! Oğlun da adam değil ki, iki laf söyleyemiyor karısına.
Konuşalım Meliha, çekelim bir kenara.
Asıl senin şu paşanı çekmek lazım bir kenara. Öldüm ben Bedri. Bittim ben Bedri. Öldüm.
Bedri? Nerede kaldınız yahu?
Sevgilim ben seni yine arayacağım
Tabii ki gelmişim. Merak etme, halledeceğim.
Hadi sağlığına hayatım.
Vallahi şimdi biraz...
Aa, kapat şu telefonu artık yemekte bari. Car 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 car.
Ben seni arayacağım sevgilim.
Kapat.
Görüşürüz yavrum.
Oh, bu gece bütün güzellikler bir arada. Hadi sağlığa.
Sağlığa baba.
Sağlığa patron. Ben neşem buluyorum yavaş yavaş.
Dünyanın en tatlı patronu. Canım canım, insan bunu yer vallahi.
Ay ne yağcı şu karılar.
Annem olmasa kucağına oturacaklar vallahi.
Kızlar rahat bırakın kocamı bakayım.
Kıskandı hanımefendi.
Mıncıklasınlar sözü. Adamın hoşuna gidiyor, görmüyor musun?
Ben burala biçilmişim Harun abi.
Kafayı buldu kereste.
Sen bir tanesin Eraycığım, Allah bozmasın. Önümüzdeki hafta bombam patlıyor. Gözün aydın. Yatak odasına baskın. Çırılçıplak hem de dolunayda.
Aa, baskın. Çırçıplak tövbeler olsun.
Oo, seneye büyük bir transfer patlatırsın Ayten. Yaşadın hadi.
Aa, kimselere bırakmam ben onu.
Bizim de biraz reklamımızı yapın ama canım. Sözde başrol oynuyoruz. Ay, çok pasifsin bu konuda Aydın.
Kız haklı Haruş. Ben de olsam kıyameti koparırım vallahi.
Medya sansasyon peşinde ama sevgilim. Öyle değil mi üstad?
Böyle iğrenç konuşmalardan pek hoşlanmıyorum Harun Bey. Bunu bitirip gideceğim zaten. Arkadaşlar bekliyor.
Beklesinler canım. Birlikte yiyelim yemeği.
Böyle muhabbetlerden pek hoşlanmıyorum ben.
Aa, terbiyesize bak.
Ben nasılım Harun abi? Anlatsana biraz.
Konuşuyoruz Eraycığım. Bizi mi dinliyorsun Yeter Hanım?
Yok canım.
Hadi fırla. Herkes seni bekliyor.
Aydın. Gel bakayım. Söyledin mi babana?
Şimdi konuşacaktık.
Ne var yavru?
Hocamız avans istiyor baba.
Ben yalnız kendim için değil, arkadaşlar için de istiyorum.
Avans. Tabii verelim de üstadım. Bizim de söyleyeceklerimiz var biraz.
Buyurun söyleyin. İşler ağır gidiyor diyeceksiniz değil mi?
Çattık vallahi çattık.
Neden ağır gidiyor söyleyeyim mi? Başta bu sevimli oğlunuz olmak üzere bir sürü salak, kuş beyinli, yeteneksizlerle uğraşıyorum da ondan. Hadi hayırlısı.
Ne diyor bu ya?
Olmadı ama şimdi bu Ferit Bey. Aa.
Kusura bakmayın hanımefendi. Aslında böyle durup dururken kimseye hakaret etmek gibi bir özelliğim yok ama ne yazık ki gerçek.
İyi vallahi. Kendi paramızla yüzümüze karşı hakarete uğruyoruz.
Ben bu herife aşığım.
Niye geldin yine bu dilsiz? Uzak dur, kırarım bacaklarını. Yeter artık, gel söyle şuna.
İmdat! Niye geldin ulan yine? Bak Harun Bey ne diyor?
Ne diyor münasebetsiz?
Ferit Bey'i bekliyorlarmış galiba. Arkadaşları yemeğe. Tek tek söylesene şunları ulan.
Ben şimdi gidiyorum. Ha. Neydi adı?
İmdat, İmdat.
Ha. Ben gideceğim. Ne diyor?
Rolünü soruyor, rolünü. Ne zaman oynayacakmış?
Ha. Yarın kumsala gelsin.
Aa, hadi ulan yaşadın.
Hepinize iyi akşamlar.
Hadi.
Size de iyi akşamlar. Defol karşımdan! Defol! Bu yönetmen denen adamın işine son vereceksin yavru. Hemen yarın.
Ne diyorsun baba?
Evet, o kadar. Kendine başka bir yönetmen bul. Getirdim başımıza bu psikopat megaloman herifi, isyan çıkardı 2 günde.
Arif çekecekti şimdi şu diziyi, ne güzel hayatım.
Çeksin.
Çekeriz Harun abi, ne olacak yarı fiyatına.
Aç bıraktın bizi Yeter Hanım. Bitiremedim bir türlü hazırlığı. İşçiler bile yemeğini yedi.
Hazır Harun Bey.
Sus! Cevap verme bana.
Cevap verme yeter.
Adam yüzümüze karşı salak diyor, susuyorsun sen.
Ya kavga mı çıkaralım şimdi baba?
Çıkaracaksın icabında. Nasıl yapımcısın sen?
Evet Aydın. Eziliyorsun. İki kelime söyleyemedin.
Eziliyorsun evet. Hepimiz eziliyoruz. Komünist bunlar. Paradan başka bir şey düşündükleri yok.
Ben komünistlerin emrinde çalışmam Harun abi. Öyle bakkal çıraklarıyla falan.
Hoppala.